Nasip niyete vurgundur. Her şey güzel giderken başına öyle şeyler gelir ki yandım dersin. Bittim der ve düşersin. İşte o an içindeki iyilikle beslenen çocuk çıka gelir ve kapını çalar. Kalk der, kalk. Tutar elinden, karanlığı yırtar ve seni güzel günlere götürür. Korku nedir bilmez iyilik. Aydınlık karanlıktan korkar mı hiç? Kötü günler ile karşılaştığında kimseye ihtiyaç duyma. Önce Allah, sonra içindeki iyi niyetten başka. Niyetin ne kadar iyiyse Allah o kadar seninle. Nasibin ise niyetinde gizli. Alsa da elinden yoğunu varını, döner dolaşır geri verir sana hakkını. Olmaz deme asla. Olur. Unutma ki Allah isteyince kuşlar filleri yener azizim.